Arkadaşlar merhabalar. Mükemmel bir ürünle yine sizlerleyiz. Hais Perçin tabancası yirmi bir volt dört amper aküyle çalışmakta. Şöyle daha önce deldiğimiz sacı şöyle altına da bir somun attık. E, perçinleyelim bakalım performansı nasıl. Mükemmel bir performansla perçimi bu şekilde attı. Ucunu da bu şekilde isterseniz arka tarafa da düşürebiliyorsunuz. Şöyle bir tane daha atalım. Bu da çelik perçin. Bu pul biraz uzun galiba ama yine de bir deneyelim. Daha doğal olsun. Evet, oldukça başarılı perçinleme oldu. Şimdi daha ufakları için şurada memeler var. üç milimden altı nokta dört milime kadar sıkabiliyor. beş milim. Yine bu altı milim. Burada da üç milim var. üç milimle iki milim de dört milim var. üç milim ve iki milim de sıkabiliyorsunuz. Gerçekten mükemmel bir ürün. İşlerinizi kolaylaştıracak.